Herkese merhaba. Söylenti T V'ye hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce kısa vaktinizi ayırıp kanalımıza abone olabilir ve en güncel olaylardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Avrupa, son günlerde sel felaketine teslim olmuş durumda. Belçika, Hollanda, Lüksemburg ve İsviçre'yi de vuran sel felaketinde yüz otuz üç Almanya'da olmak üzere yüz elli üç kişi hayatını kaybetti. Yaralı sayısının altı yüz on sekiz olduğu aktarılırken, yüzlerce kişinin ise kayıp olduğu öğrenildi. Almanya'nın batısındaki Rheinland-Pfalz ve Kuzey Ren-Vestfalya eyaletlerinde aşırı yağışların neden olduğu sel ve su baskınlarında ölenlerin sayısı zaman geçtikçe artıyor. Yetkililer binden fazla vatandaşın kayıp olduğunu söylerken, yaşamını yitirenlerin sayısının ise yüz otuz üçe yükseldiğini açıkladı. Almanya Savunma Bakanı Annegret Kramp-Karrenbauer'in sel felaketi nedeniyle askeri acil durum alarmı uygulamasına geçilmesine karar verdiği bildirildi. Sel bölgesinde yardım için yaklaşık sekiz yüz elli askerin bulunduğu, bu sayının artırılacağı kaydedildi. Ülkenin birçok bölgesinde sel ve su baskınları sebebiyle evlerin çöktüğü, cadde ve sokakların sular altında kaldığı, birçok evin risk altında bulunduğu belirtildi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.